İskantivitü, iskantivitü, na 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 na. Takay. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zombi vs Impostor oynayacağız. Ve böyle bir adada hayatta kalmak çok zor. Böyle bir dünyada hayatta kalmanızın imkanı yoktur arkadaşlar. Burada mesela bir karakterim var. Bu benim ilk karakterim. Bu da ikinci karakter. Bu da üçüncü karakter. Vallahi böyle ok atıyor. Bu dördüncü karakter arkadaşlar. Tarıyor tarıyor. Bu da beşinci karakterimiz Ninja. Ninja. Ninja, Ninja, Ninja. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoyu geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir zombi gelsin mesela, bak böyle zombiler geliyor, biz de uzaklaşarak şöyle kontrolde uzaklaşarak ateş ediyorum. Yani kendileri otomatik ateş ediyor. Bu arada çok fazla geliyorlar. Hepsini tek başımıza yenemeyiz. Yardım edin, help me. Buraya çıkmaz oldu sanırım arkadaşlar. Tamam, şuradan gireceğim. Şuradan gireceğim arkadaşlar. Allah. Bunlardan çok fazla var arkadaşlar. Bunlardan çok fazla var adam. Bir iki tane adamım gitti. Oo, çok fazla var. Çok fazla var, çok fazla. Allah, iki tane adam gitti. Buraya geçmenin imkanı yok arkadaşlar. Başka bir yere gitmenin yolunu bulmalıyım. Arkadaşlar. Şu an sadece Hulusi ateş ediyor. Helios YouTuber koymuşlar arkadaşlar bu ismi. Şunun ismi Abdul. Şu ninja olanın. Siyahlı, şöyle mor silahı olan, mor saç olan ismi ne bilmiyorum. Oğlu olan Hulusi, Allah Hulusi kaldı. Hulusi sen yapabilirsin. Bunu yaparsın şu Hulusi. Evet, Cabbar Kebap Bilak'tan alamadı onu. Evet. Bak Cabbar'ımız var. Şu ten renkli mor saçlıyı bilmiyorum. Bu silahlı Hulusi var okçumuz. Bu da Haydar arkadaşlar. Bakın Haydar bu da. Bu kur kafalı olan Haydar. Bu da Abdul.
Abdul ninja olmuş. Senin amcan ninja mı? Ya. Senin baban ninja mıydı Abdul? Allah'ım yarabbim. Bu arada arkadaşlar bunlara dokununca kendiliğinden otomatik açılıyor. Ben yapmıyorum yani. Bu korumaları açtık şimdi arkadaşlar. Böyle korumalar böyle o zombilere ateş ediyor. Ve böylece kazanma şansımızı arttırıyoruz. Şöyle buraya gitsem zombiler orada olur mu ki? Yok be. Şurada bakın arkadaşlar hemen görev var, yaptım. Şimdi bize bir ödül verecek arkadaşlar. VIP olanlardan alamıyorsunuz. Reklam etmeniz gerekiyor VIP olanlardan. Şurada bir tane daha koruma var. 3 tane koruma var arkadaşlar burada. Bu ara hiç gelmediler. Anam geldiler, tamam. Ödüm koptu bir an öyle geldiklerinde. Ödüm koptu ya bir an. Oraya gidebilir miyim? Ah, ödüller verdi. Aa, bu çok önemli. Allah. Ay. Tamam. Bu kalkan çok önemliydi. Olamaz. Hayır hayır, hiçbir adamımın ölmesine izin veremem. Şu an adamlarımın ölmemesi gerekiyor arkadaşlar. Cabbar bak sen buradaki ilk karaktersin. Haydar ateş et oğlum. Hulusi ok at ok at böyle Mehmet Okçu gibi ok at Haydar. Pardon Hulusi. Aferin Hulusi, çok iyisin. Cabbar tuzağa geldik. Lan bunlar bize bir şey fırlatıyor arkadaşlar. İksir değil zombiler. Zehirli bir iksir fırlatıyor. Buraya gidemiyoruz. Yani iksirci zombiler bize saldırı yapıyor. Tamam biraz gelsin. Tamam. An bizim okçu Hulusi saldırıyor. Abdul da saldırıyor. Haydar kaldın orada bak seni öldürecekler. Allah. Mehmut gelseydi keşke. Mehmut en sona mı geliyordu lan? Mehmut şu beyazlı olan arkadaşlar. Mehmut beyazlı olan şu an burada değil. Yani dünya ilerledikçe geliyor farklı karakterler. Bazen de yani Kezban Meleğin verdiği kalkanı almamız gerekiyor. Ama işte reklam izleyip almaya ne gerek var yani şimdi.
Ay. Tamam, iksirci zombiler sıkıntı değil. Sıkıntı yapmıyor yani iksirci zombiler arkadaşlar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim, hepsinin içinden geçtim. Oh. Oh. Allahu Ekber. Ben kaç tane askerim adam anam! Kaç tane askerim öldürdü. Allah kahretsin. Bazen Kezban meleği böyle boşuna şey olmuyor arkadaşlar. O daydı. Bazen de arkadaşlar bunu bakın arkadaşlar, bir de bunlar sıradan değil, böyle kostümler de var. Bu normal hali mesela. Bunlar böyle kostüm. Joker olmuş o da. Ama bence bu daha iyi. Nasıl? Bence bu daha iyi. Böyle bakın, bu böyle ateşli atıyor normal. Böyle yeşilli atıyor. Böyle pembe morlu mu atıyor işte. Böyle kırmızılı bir ok atıyor. Ölümcül. Ölümcül bir ok atıyor bu haldeyken. Böyle bir kostümü varken arkadaşlar yani ölümcül ok atıyor. Hop, Haydar tarıyor resmen. Haydar tarıyor. Abdul'un yine babası mı amcası mı artık ninja. Kendisi de ninja. <laughs> Neyse. Başlayalım arkadaşlar. Kaç dakika? 8 dakika. Zombiler geliyor, kaç. Allahu Ekber. Oha. Hepsi birden öldü. Demek ki burada bir tane zombi başladığında arkadaşlar boş zombiler bu insanları böyle farklı zombilere çevirmiş, farklı impostorları.
Allah, bombi atan zombi geliyor. Bombi bize bomba atacak Rıza Baba. Allah. Hayır hayır hayır. Abdullah saldırmanın izin veremem. Öl lan. Heh. Oh, en azından ölmedi bir adam. Şu iksirci zombi ölsün artık ha. Bak. Ay bak bak yine geliyorlar. Orada bir tane güç alacak var PUBG Mobile'da böyle bir şey var. PUBG Mobile'da öyle bir kutu var, onu gösteriyor ama alamıyorum bunlar yüzünden. Allah. Polis orada kalmış. Hayır hayır hayır, no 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 no. İksirci zombi iksir atsa ölecekler vallahi. İksirci onun iksirleri bize değse ölecek hepsi teker teker. Küçücük zombi saldırırsa bunlara ölecekler. Bir adam gitti, bir adam gitti. Kim gitti? Haydar gitti. Haydar'ı bulmamız gerekiyor. Haydar'ı kaybettik çünkü. Şu korumaları bir açayım sizin ben var ya. O Haydar'ı almaya gidiyorum oğlum. Şurada bakın bir tane görev varmış. Biz bunu yapmıştık, öldüğümüz için bir daha yapıyoruz. Dondurucu aldım. Yavaşlatıyor arkadaşlar bunları. Bu dondurucu. Şu korumaları bir... Da bundan anam bir kişi öldü. Cabbar da ölmüş. Yuh. Allah Allah eşhedü en la ilahe. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ali Said Güzel benim Ali Said Gülmüş yazarak benim kanalıma like atıp onu bilmeyi açmayı unutmayın. Yusuf Bey TV yazarak kuzenim kanalıma like atıp abone bilmeyi açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.